Mikrofonu da takalım da sesimiz iyi gelsin. Öncelikle hepinize selamlar, saygılar, merhabalar. Uzak Doğu gezisinden geldim. Memleketteyim, Alanya'dayım. Şu anda da Alanya'daki stüdyomdayım. Arkadaşlar, Uzak Doğu videolarım henüz bitmedi. Birkaç tane daha Bali videosu ve bir de dönüş yolculuğuna ait bir videom kaldı. Onları da önümüzdeki günlerde yükleyeceğim. Bir sefere mahsus bir ara verdim. Bu arada da bu soru cevap videosunu yaptım arkadaşlar. Bu Uzak Doğu gezisindeki videoların altına yorumlarda bazı sorular sordunuz. Ben de onların bir kısmına orada cevap verdim. Bir kısmına da gezi sonunda bir soru cevap videosu yapacağım. O videoda sorularınızı cevaplayacağım dedim. Evet, şimdi bu video o video arkadaşlar. Birbirine benzer sorular vardı. Ben onları derledim, toparladım. Bir özet çıkardım. Videolarda bahsetmediğim, sorularda geçmeyen, ekleyeceğim bazı bilgileri de videonun sonuna koyarım arkadaşlar. Ben hem işim gereği hem de gezmeyi çok seven birisi olarak yurt dışına gidiyorum zaten. Ama daha önce YouTube'daki kanalım için yurt dışına geziye gitmemiştim hiç. Türkiye'den pek çok ile gittim, pek çok mekana gittim ama daha Türkiye bir cevher, bir dünya arkadaşlar. Türkiye'ye çekmekle, yapmakla bitmez. Hatta son videolarımdan birisinin altına bir arkadaş yazmış. Bali'de ne işin var, Türkiye bitti de mi Bali'ye gidiyorsun gibi bir yorum yazmış. Bir yönden haklı. Ama arkadaşlar, Türkiye bitmez. Yıllarca çeksen bitmez ve Türkiye'yi çeken de zaten bir sürü arkadaş var. Tabii ben de çekeceğim ama araya bir yurt dışı girsin istedim. Onun için de bir arkadaşın yardımıyla yaz ortalarında Uzak Doğu için bilet araştırmaya başladım. Uzak Doğu için arkadaşlar çok fazla uçak alternatifiniz yok. Türk Hava Yolları, Körfez'den uçan birkaç havayolu şirketiyle Uzak Doğu'ya gitmeye imkanınız var. Ben de en ucuz, en ekonomik bileti araştırdım ve Katar Hava Yolları ile Doha aktarmalı Malezya'ya gidiş dönüş bilet buldum. Aşağı yukarı seyahatimden, yani ben on beş Kasım'dı sanırım gittiğim. Temmuz-Ağustos aylarında uygun bir bilet bulup biletimi aldım. Yaklaşık arkadaşlar aldığım bilet benim beş yüz dolar civarıydı. Şu anda yeni güncel fiyata baktım. altı yüz otuz beş dolar civarı gözüküyor şu anda benim aldığım bilet. İstanbul Kuala Lumpur bileti gidiş dönüş. Neden Malezya'ya uçtum? Bangkok'a uçabilirdim, Bali'ye uçabilirdim. Çünkü içlerinden en ucuzu, en uygunu Kuala Lumpur'du. Zaten oradan Kuala Lumpur'dan planladığım diğer şehirlere AirAsia ile Uzak Doğu'daki yerel hava yolları ile ekonomik olarak uçma imkanı var. O çok problem değildi. Asıl problem büyük uçuş olan buradan oraya uçmak ve geri dönüşüydü. Onu hallettikten sonra geziyi planlamaya başladım. Şimdi gelelim arkadaşlar sizin sorduğunuz, merak ettiğiniz sorulara. Ama sorulara geçmeden önce ben şuradan bir kahve yapayım kendime. Kahvemi içerken soruların da cevaplarını verelim.
Kahvemizi yaptık, bir yudum alalım. Sohbete devam edelim arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan birisi benim mesleğim, ne iş yaptığımı merak ediyorsunuz. Arkadaşlar ben şu anda fotoğrafçılık yapıyorum. Ürün fotoğrafçılığı, reklam tanıtım fotoğrafçılığı yapıyorum. Fotoğrafçılığın tam adı stok fotoğrafçılığı. iStock ve Getty Image'a fotoğraf üretiyorum. Stok fotoğrafçılığının yanında da dışarıdan gelen sipariş işleri yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde bir işim var. Severek yaptığım bir iş. Bugüne kadar yaptığım başka işler, meslekler de var ama şu anda en son yaptığım iş bu. Bir de şimdi bunun yanına YouTube'u ekledik. YouTube hala işin e, hobi kısmı gibi gözüküyor ama bakalım ne zaman işe dönüşecek tam olarak bilmiyoruz. Belki ileride ben kimim videosu yapıp orada daha detaylı olarak hayatımı geniş bir şekilde, detaylı bir şekilde sizlere anlattığım bir videoda çekerim. Evet, ikinci soruya geçersek. Bu geziyi ne için yaptın? İş gezisi mi, tatil mi? Bunu soranlar oldu. Yarı iş, yarı da tatil amaçlı bir gezi oldu. İş kısmı YouTube'a video üretmek ve fotoğraf çekmekti. Yine stok amaçlı fotoğraf çekmekti. Bunun yanında tabii ki yeni yerler, yeni mekanlar, yeni insanlar görmek idi. Ama tatil kısmı maalesef olmadı arkadaşlar. Bir tatil yapamadım. Çünkü çok kısa sürede birçok video çekmeye çalıştım. Belki orada bir hata ettim. Yani bu kadar çok video çekmemem gerekiyormuş. Şimdi bunu anladım geziden dönüşte. Siz şimdi beni yeni geldi zannetmeyin. Ben döneli çok oldu. İşte on beş Kasım'da gitmiştim. Aralığın ikisi miydi, üçü müydü neydi Alanya'ya geri döndüğüm. Yani ben on beş gün kaldım yurt dışında. on beş günde üç ülke. Ortalama bir ülke bir şehir için beş güne denk geliyor. beş günde neredeyse her gün bir video çektim. Dolayısıyla kafama göre bir dinlenme, tatil yapma şansım olmadı. Çünkü bütün gün çekimle uğraşıyorsunuz. Akşam gelip o videoları aktarma, yeni yerleri planlama, montaj. Tabii ki video gezi esnasında, seyahat esnasında video yükleyeceğim için sıradaki videonun editlenmesi, en çok da zaten zaman alan editleme olayı. Bu arada editleme demişken hemen araya onu da sokayım. Bunu da birkaç kişi sordu. Hangi programı kullandığımı. Ben Adobe Premiere kullanıyorum. on beş günde on yedi on sekiz video çekmişim arkadaşlar. Yani bazı günler iki video çektim. Dediğim gibi biraz fazla oldu. Ama onda da şunu düşündüm. Yani uzak doğu hadi dediğin zaman gidilecek bir yer değil. Maliyetli bir gezi. Gitmişken fırsatı değerlendireyim. Her gün bir video çekeyim diye düşündüm. Yani bir tatil yapmaya, dinlenmeye imkanım, fırsatım olmadı. Çok yoğun geçti yani. Birkaç kere arkadaşlar saat dörtte beşte yattım. Editle uğraşmaktan, ertesi gün ne yapacağımı internetten araştırmaktan, gideceğim mekanlar hakkında önceden bir araştırma yapıyorum. O da çok zaman alıyor. Dolayısıyla böyle çok yoğun bir gezi geçti. İş mi tatil mi konusunu böyle geçtikten sonra gelelim diğer bir soruya. Merak edilen sorulardan birisi de bu gezinin finansmanı. Parayı nereden buluyorsun? Bu geziye nasıl çıktın? Hatta yapılan yorumlardan bir tanesinde şöyle diyordu. Alt tarafı beş bin takipçim var. YouTube'dan ne kazanıyorsun da bu geziyi yapıyorsun? Gibi bir soru da geldi.
Arkadaşlar tabii ki ben YouTube'dan kazandığım parayla bu geziyi finanse etmedim. Mümkün değil zaten yani o, o YouTube'dan kazandığım para benim bir öğündeki yemeğin masrafını ancak çıkarır. Dolayısıyla yani YouTube'dan bir para kazanıyor sayılmam şu anda. Ben geziyi fotoğrafçılıktan kazandığım parayla finanse ettim. Gelelim diğer bir soruya. Yurt dışına gittiğimiz için tabii ki en çok merak edilen konulardan birisi dil konusu. Hangi dili konuşuyorsun gibi sorular. Böyle işte işimizi görecek kadar, kendimi idare edecek kadar ortaya yakın başlangıç seviyesinde bir İngilizcem var. Beni idare ediyor yani arkadaşlar şu anda. Bunun yanında Rusça da biraz biliyorum. İngilizceye yakın da Rusça biliyorum. Tabii gezilerde Rusçayla işimiz olmadı. İngilizce. Çünkü e, uluslararası bir dil. Dil konusuna gelmişken özellikle tek başına yurt dışına gidiyorsanız mutlaka birazcık İngilizceniz olması lazım. Eğer hiç İngilizce bilmiyorsanız yaşadığınız en küçük sıkıntıda, en küçük aksaklıkta, havaalanındaki herhangi bir gecikmede vesairede, rötarda filan sıkıntı yaşarsınız. Mutlaka size bir destek olması gerekir birisinin. Onun için birazcık İngilizce bilmek gerekiyor arkadaşlar. Gezilerini tek mi yapıyorsun? Rehberin var mı? Sorusu geldi. Ben daha önceki gezilerimde hep bir arkadaşımla, grupla, yani hiç yalnız gitmemiştim. İlk defa bir yalnız yurt dışı gezisi yaptım. Şöyle ki arkadaşlar, ben video çekmek amacıyla gidiyorum. Yanımda birisi gelseydi bana uymak zorunda. O zaman adamın yaptığı tatil tatil olmaz, gezi olmaz, hiçbir şey anlamazdı. Yani iş olurdu, angarya olurdu, çok sıkılırdı. Onun için ben de biraz zorlu olmasına rağmen tek başına gitmeyi tercih ettim. Rehberlik konusuna gelince arkadaşlar şu anda artık dünyada en büyük rehberimiz Google. Ha, bunun yanında yerel rehber, eğer yerel rehber bulabilirseniz, hele sizin konunuzla ilgili uzmansa çok çok daha iyi olur. Bana orada sadece Bali'de arkadaşım rehberlik yaptı. Onun da zaten faydalarını gördüm. Yani mesela geçen gün izlemiş olduğunuz Ubud, Şelale ve Göl gezisi. Yoksa ben oraları yani çok zor bilmezdim, bulamazdım, gidemezdim. Oradaki arkadaşların yardımıyla, oradaki arkadaşlar değil de aslında yani Türkiye'den arkadaşlarım ama orada buluştuk. Onların yardımıyla, onların rehberliğiyle Bali'de böyle bir imkan doğdu. Gidemeyeceğim yerlere gittim. Yani aslında böyle benim gibi yemek videosu çeken bir insan için oraların, oraların yemeklerinden anlayan, mekanlarını bilen, yöresel yemekleri bilen, yemek içeriklerini bilen bir rehber olsa çok daha iyi olurdu. Çünkü ben pek çok yemeği içeriğini bilmediğimden tadamadım. Of, çok fena fırtına var dışarıda. Şimdi yemek konusu açılmışken yine bir soru yemekle ilgili. Gittiğin yerlerde Türk lokantası var mı? Türk yemekleri var mı diye bir soru geldi. Zaten videolarımın tamamını izlediyseniz, özellikle Malezya videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bir Türk lokantasını buldum orada. Gidip çekim yaptım. Sadece bir videoyu o Türk lokantasına ayırmıştım. Arkadaşlar dünyanın pek çok yerinde, büyük şehirlerde artık Türk yemekleri, Türk lokantaları var. Ve artık büyük marketlerde pek çok bize uygun yemekleri bulmak mümkün. Evet, dediğim gibi Türk lokantaları pek çok yerde var. Yine bunun da da en iyi kaynak bizim için internet arkadaşlar. İnternetten yazarsanız pek çok bilgiye ulaşabilirsiniz. Gittiğiniz yerlerde Türk lokantaları bulabilirsiniz.
Türk yemekleri bulabilirsiniz. Evet, buna bağlantılı bir soru daha. Aç kalınır mı gidersek oralarda? E, bu biraz da sizin arkadaşlar beslenme alışkanlığınıza bağlı. Biraz pis boğazsanız aç kalmazsınız. Ama çok titizseniz, hijyen konusunda takıntılarınız varsa sıkıntı çekebilirsiniz. Bunun için de en iyi çözüm fast food zincirleri. Artık dünyadaki büyük şehirlerde, pek çok şehirde e, uluslararası zincirler var. Oralarda menüden bakıp uygun bir yemeği bulup yeme şansınız var. Bunun yanında helal gıda konusunda hassasiyet duyanlar için de artık dünyada, özellikle bu benim gittiğim bölgelerde çok güzel ayrım yapılmış. Helal gıda satan mekanlar zaten hep tabelalarına yazmışlar, duvarlarına yazmışlar helal diye. Yani dolayısıyla arkadaşlar aç kalınmaz. Hiçbir şey yemeseniz gidin marketlerden bildiğiniz şeyleri alırsanız yersiniz. En büyük sıkıntılardan birisi Uzak Doğu'da arkadaşlar ekmek yoktu. Ekmek bulamamıştık biz çok eskiden gittiğimizde. Şimdi artık ekmek de var. Dediğim gibi marketlerin ekmek reyonlarında bizdeki gibi pek çok ekmek çeşidi var. Sandviçler var. Bunlarla karnınızı doyurabilirsiniz. Gelelim hijyen konusuna. Arkadaşlar Malezya hijyen konusunda en rahat ülkelerden biriydi. Yani Tayland ve Bali'ye göre, Endonezya'ya göre. Tabii benim gittiğim yer de Kuala Lumpur. Yani Kuala Lumpur Malezya'nın başkenti. Yani kırsal kesime gitmedim. Oralardaki durumu bilmiyorum. Merkezde ve özellikle de modern kısmında daha çok gezip dolaştığım için otelim de o bölgede. Çok fazla böyle hijyen konusunda sıkıntılı mekanlar yoktu. Ha, sokak yemekleri yapan yerler belki size biraz hijyen açısından çok uygun gelmeyebilir. Sokak yemeklerinde biraz araştırmanız, dikkat etmeniz ya da bilerek seçim yapmanız lazım. Ama onun haricinde lokanta türü yerlerde zaten detaylı olarak inceleyip menüye bakıp içeriklerine bakıp yiyebilirsiniz. Tayland, Bangkok hijyen konusunda e, en sıkıntılı yer. Bize göre anormal olan şeyler orada normal karşılanabiliyor. Ben orada çöp kutularının etrafında kedi kadar fareler gördüm. Ortalıkta cirit atıyor. Adamlar ona bakıp gülüyorlar. Biz fare gördüğümüz zaman hoplarız. Ben hoplamam da hoplayanlar var. Şuna dikkat ettim yemekler konusunda. Adamlar taze taze hemen o anda yapıp pişiriyorlar. Yani gözünüzün önünde pişiyor yemekler. O yönden bir avantaj. Fakat ben hep şuna takıldım. O yemeklerde kullandıkları sebzeleri vesaireleri hangi suyla yıkıyorlar? O biraz işte biraz kafa bulandırıyor ama onu da şöyle düşünüyorsun, hani pişerken varsa bir mikrop ölüyordur diye. Bali'ye geldiğimiz zaman Bali de biraz şeye benziyor. Bangkok'a çok benziyor bu konuda. Ama e, Bali'de helal yemek bulma konusu daha rahat, daha fazla, daha yoğun. Çünkü zaten Endonezya Müslüman bir ülke ama Endonezya genelinde Müslüman nüfus çoğunluktaymış. Yani yüzde doksan Müslüman, yüzde on diğer dinler gibi. Ama Bali adasında olay tam tersi. Bali'de yüzde on, yüzde on beş civarı Müslüman, diğerleri Hindu imiş. Tabii durum böyle olunca Müslüman kesimin yemek yaptığı mekanlar, onlar için servis yapılan yerlerin hepsinde helal gıda, helal yemek şeklinde yazılar var. Orada da yani yemek konusunda bu şekilde halledebilirsiniz. Gelelim konaklama konusuna. Otel konusunda alternatif çok fazla. Yani beş yıldızlısından en lüks otelinden tutun da en basit, en ucuz oteline, hosteline kadar her türlü alternatif uzak doğudaki şehirlerde var.
Aşağı yukarı kaldığım oteller her üç şehirde de geceliği yüz yüz elli lira arasına denk geliyordu. Yurt dışı gezilerini planlarken gitmeden önce e, tarihler kesinleştiği zaman Booking nokta com'dan otelleri alıyorum. Onu da şöyle yapıyorum. Diyelim ki ben Kuala Lumpur'a gideceğim. Kuala Lumpur'da hangi semtlere, hangi mekanlara gideceğim? Ona göre en uygun lokasyondaki otel hangisi haritadan bunu belirleyip daha sonra da fiyat aralarını belirleyip oradaki otelleri buluyorum. Birbirine yakın fiyattaki otellerin sitelerine girip kullanıcı yorumlarını okuyorum arkadaşlar. En önemli benim kriterlerimden birisi kullanıcı yorumları. Bunlara bakarak hangi oteli seçeceğime karar veriyorum. Gelelim ulaşım konusuna arkadaşlar. Şimdi Uzak Doğu'da ulaşım birinci alternatifiniz taksi. Hem Malezya'da hem Tayland'da taksiler kafadan fiyat çekiyor arkadaşlar. Yani oturup pazarlık yapmanız lazım adamlarla. Yarı fiyata inenler oluyor. İlk söyledikleri parayı verirseniz aldanırsınız. Onun haricinde ikinci alternatif, bu Uzak Doğu'daki üç ülkede de Grab adında bir uygulama var arkadaşlar. Aynen Uber benzeri ve çok yaygın. Ben Malezya'da da Bangkok'ta da kullandım ve çok iyi. Bunun haricinde arkadaşlar Bangkok'ta ve Bali'de motosiklet çok büyük bir kolaylık ve alternatif. Tekseniz, e, motosiklete binmekten de korkmuyorsanız motor taksilerle ulaşım çok kolay. Hem de ekonomik uygun. Hatta e, onun da uygulaması var. E, Bali'de e, Gojek adında uygulama var. Bangkok'ta da Bali'de de arkadaşlar çok yoğun trafik var. O yoğun trafikte ulaşım için motor en iyi alternatif. Ya da Bangkok'ta tuktuklar var. Onlar daha ekonomik taksiye göre. Onlar tercih edilebilir ama tuktuklar da yine taksi gibi trafiğe takılır. Gelelim diğer bir soruya. Malezya deniz tatili için uygun mu diye bir soru gelmişti. Arkadaşlar Malezya bildiğim kadarıyla benim deniz tatili için çok uygun değil. Birkaç adası var deniz tatili için. Kuala Lumpur'dan gidilen Tayland'a ait Phuket adasının alt tarafında Phuket'e benzeyen Langkawi diye bir adaları var. Orası deniz, güneş, kum tatili için tercih edilen bir yermiş. Malezya'da Langkawi adası deniz tatili için tercih edilebilecek bir yer. Bir diğer soru, çekimleri neyle yapıyorsun diye sordular. Cep telefonuyla mı, kamera mı kullanıyorsun? Arkadaşlar hem cep telefonu kullanıyorum hem kamera kullanıyorum ama tabii asıl benim kullandığım kamera. Gelelim güvenlik konusuna. Şimdi arkadaşlar Uzak Doğu'daki şehirler genellikle güvenli. Ama tabii her şehirde, her ülkede olduğu gibi her türlü insan var. Tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Özellikle Bangkok'ta çantalarınıza dikkat edin deniyor. Çünkü motorla vesaireyle böyle çarpıp gidiyorlarmış. Benim başıma gelmedi ama bunları duydum. Gelelim sağlık konusuna arkadaşlar. Gitmeden önce siz mutlaka yaşayabileceğiniz sıkıntıları, rahatsızlıkları düşünerek ilaç götürün. Uzak bir yere gidiyorsanız sağlık sigortası yaptırın. Çok maliyetli bir şey değil. Bu arada arkadaşlar burada bahsetmeyi unuttuğum konular varsa, sizin de aklınıza yeni sorular geldiyse bu videonun altında sorularınızı sorabilirsiniz. Orada videonun altında, yorumların altında ben cevaplarım bunları. Bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Yorum yazın videoların altına. Sizin yaptığınız yorumlar, yazdığınız yorumlar benim için arkadaşlar çok değerli, çok yönlendirici oluyor. Sizlerin fikirlerini alarak hareket ediyorum. Onun için yorum yapmaktan çekinmeyin.
E tabi arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğen tuşuna tıklamayı ihmal etmeyin. Zor bir şey değil yani, bir tık alt tarafı. Daha da önemlisi, bu kanala abone olmadan izliyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olun, biraz abonelerimiz çoğalsın. En çok yazılan yorumlardan birisi de şu. Zaten yazanlar biliyor bunu. Dolu dolu içerikler üretiyorsun. Her şey güzel, iyi, hoş. Ama niye bu kanalın abonesi bu kadar az diye soruyor insanlar. Tabii benim bunu bilme şansım yok. Bilmiyorum, insanlar izliyor ama abone olmak istemiyorlar demek ki. Yapacak bir şey yok. Tabii ben sizin abone olmanızı isterim. Abonelerimiz çoğalsın. Kimseyi de zorla abone yapamayız. İsteyen abone olur. Ama siz çekinmeyin ya, aşağıdaki abone ol tuşuna tıklayıverin. Bir zahmet. Daha sonra da o yandaki çan işareti var ya, ona mutlaka bir tıklayın arkadaşlar. Video yüklediğim zaman bildirim gelsin. Yoksa videolardan haberiniz olmaz. Video şöyle gerilerde kaldığı zaman da o geçmiş video, eski video, bayatlamış video der, izlemez geçersiniz. Güncel güncel, taze taze izleyin. Böyle bir e, araya bir video sıkıştırdık. Bir soru cevap videosu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kafanızdaki bazı soruların cevaplarını vermişimdir. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Salı günü Bali'den yine çok güzel bir video geliyor. Bambaşka bu sefer tarz olarak, içerik olarak çok farklı bir video gelecek. Sürpriz olsun. Mutlaka izleyin. Arkasından bir iki tane daha Bali videosu gelecek. Ve böylece bu yurt dışı serisi bittikten sonra yine güzel ülkemiz Türkiye'den, değişik şehirlerden, farklı mekanlardan videolarla sizlerle olacağım arkadaşlar. Takipte kalın, ayrılmayın. Alanya'dan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.